Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. Dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
Gora Tips TV kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 24 Haziran Perşembe'nin size analizlerini yapacağım. Bugün arkadaşlar yine güzel maçlar seçtim. Biliyorsun Norveç Ligi'nden, Finlandiya Ligi'nden güzel maçlar var. Toplamda 6 tane maçı değerlendireceğim. Güzel olduğuna inandığım maçlar bu şekilde arkadaşlar ve kazanacağımızı düşünüyorum. Bugün de ne yaptığımıza bakarsak bugün de arkadaşlar fena değildik. Yine güzel tercihler yakaladık, güzel oranlar yakaladık. Özellikle bu aralar kornerlerde gerçekten çok başarılıyız. Canlı konusundaki kornerlerde de çok başarılıyız. Maç öncesi analizlerin kornerlerinde de gerçekten başarılıyız. Yani dün mesela işte İspanya maçına 8.5 korner alt demiştim. 8.5 9.5 alt korner falan demiştim. O geldi. O ne bileyim ondan sonra Portekiz maçına geldi. O kadar hızlı maç olmasına rağmen hiç korner çıkmadı. Yani bu tarz karşılaşmalara geldi. KG var demiştik ona böyle. Hani bazı şeylerde yapılıyor ya böyle sihirbaz tercihler falan. O tarz yapanlar falan olduysa güzel kazanmıştır diye düşünüyorum ben. Değerlendirenleri tekrardan tebrik ederim. Onun dışında şeyden falan da maç vermiştim. İzlanda liginden falan da vermiştim. Onlar falan da geldi. Güzel geldi yani arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmayayım. Hemen hızlı hızlı anlatayım ben size bugünkü tercihlerimi. Ekran kaydını başlatalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Golvar.com hemen nedir? Kısaca tanıtayım arkadaşlar. Golvar.com güncel haberlerin paylaşıldığı, ünlü YouTuber'ların, hani ünlü tipster'ların bahislerini verdiği bir site. Her gün ben de YouTube'da bahsetmediğim bir bahisimi arkadaşlar oraya veriyorum. Gidip oradan bakabilirsiniz. Ayrıyetten golvar.com'un bir canlı Telegram grubu var. Ona da katılabilirsiniz arkadaşlar. Gayet iyi ilerliyor. Oradan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar açıklama kısmında bunların linki var. Golvar.com'da linki var. Canlı Telegram grubunun linki de var. Oradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi beklerim bu gruba. Dediğim gibi arkadaşlar bugün 6 tane karşılaşma seçtim size. Ağırlıklı olarak Danimarka, Norveç ve Finlandiya Ligi olduğu için bu tarz karşılaşmaları seçtim arkadaşlar. Bir tane de İsveç'in alt liglerinden bir tane karşılaşma seçtim. Baktığınızda arkadaşlar ilk olarak ben Helsinki maçından bahsedeceğim. Helsinki KTP Kotka maçından bahsedeceğim. Ya şimdi ben Helsinki'ye maç sonucu 1 oynamak isterdim. Lakin yani 1.06 oran vermişler. Başta 1.08'di, şimdi 1.06'ya düşmüş. Yani oynanmaya gerçekten değmez. Ben bugün de gördük Almanya karşılaşmasında Almanya maçı için de aynı şeyi söylemiştim. Oynanmaya gerçekten arkadaşlar değmez. Yani hani hiçbir şekilde kazanamazsın. Oynasan hani katlamak için kupona koysan ama kuponu katlayacak bir oran bile değil. Gerçekten sıkıntılı bir oran. Bu yüzden arkadaşlar bu tarz karşılaşmalarda birazcık daha böyle şeye gidilmesi taraftarıyım ben. Farklı tercihlere gidilmesi taraftarıyım. Bu karşılaşma için size iki tane analizimden bahsedeceğim. Hani siz de takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Helsinki genel olarak arkadaşlar gollerini ikinci yarı atıyor. İkinci yarı çok fazla gol atıyor. Birinci yarı birazcık daha kabuğuna çekiliyor böyle. İkinci yarı gerçekten bam bam sallıyor. Hani ilk yarıda sallıyor, bir tane atıyor. Ama ikinci yarıya geldim mi iki tane, üç tane sallayabiliyor. Böyle bir takım arkadaşlar Helsinki. Ben bu karşılaşmada da Yine ikinci yarı fazla gol atacağını düşünüyorum açıkçası. İsteyenler bu tarz bir tercihe gidilebilir. Ama daha banko bir tercih olarak benim düşündüğüm arkadaşlar, ben bu karşılaşmada KG yok tercihine yöneleceğim. Baktığınızda Helsinki gerçekten bu konuda çok iyi ilerliyor. Kalesinde gol görmüyor, fazla gol atmıyor, etliye sütlüye karışmıyor ve bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hani baktığınızda toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane karşılaşmada şu ana kadar kalesinde gol görmemişler. Şu an karşısındaki takım da gerçekten KTP Kotka'da böyle iyi bir takım değil. Baktığınızda mağlubiyet serisiyle ilerliyorlar. Daha bir tane galibiyetleri var. Olur, ben atabilirler ama ben açıkçası bu Helsinki'ye karşı atabileceklerini zannetmiyorum. Gerçekten Helsinki çok tecrübeli oyunculardan kurulu. Şu anlık hani birazcık gol atma konusunda sıkıntılar yaşıyor. Bu yüzden kalesinde gol görmek istemeyecektir. KG yok gerçekten mantıklı duruyor arkadaşlar. Daha sonra Bodo Glimt Molde maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar Bodo'yu geçen hafta Vålerenga maçında izledik. Resmen Bodo dağıldı yani. İlk gol atmasına rağmen Bodo arkadaşlar çok sıkıntı çekti Vålerenga maçında. Vålerenga resmen tek kale oynadı. Daha fazla da atabilirdi. Ama Bodo arkadaşlar mesela Vålerenga'yı yaklaşık 7 yıldır deplasmanda yenemeyen bir takım. Hani o baktığınız oranlara Bodo'ya çok yüksek oran vermişlerdi. O maçta da 2.5 üst demiştik ama 1-1 bitmişti. Hani bu karşılaşmada arkadaşlar ben açıkçası iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yani canlı puan durumundan göstereyim. İki takım da zaten baktığınızda bir tanesinin 21, bir tanesinin 23 golü var ve 9 maçta bu. Nereden baksanız maç başına 3, hatta 3'ü de geçiyor yani. Gol ortalamaları var. Gerçekten çok iyi ilerliyorlar. Ben Molde'nin kesinlikle bu karşılaşmada açıkçası gol bulacağını düşünüyorum. Hani son karşılaşmalarda bakın. Sadece şu Mjøndalen karşılaşmasında bir tane gol atamadılar. Onun dışında her karşılaşmasında gol attılar arkadaşlar. Bu karşılaşmada da yine bizi yatırmışlardı. O karşılaşmada 2.5 üst demiştik. Olsun, ondan sonra Molde'den yine bayağı kazandık. Hani bu karşılaşmada da ben Bodo'nun da son karşılaşmasına binaen, yani Vålerenga karşılaşmasına binaen, çünkü gerçekten çok kötü oynadı. Vålerenga tek kale oynadı. Baktığınızda Bodo atacaktır ama kalesinde de gol yiyecektir arkadaşlar. KG var, gerçekten mantıklı bir tercih olarak gözüküyor. Daha sonra Haugesund Brann maçından bahsedeceğim. Arkadaşlar normalde ben böyle bir şey yapmam ama bu seferlik yapacağım. Bu karşılaşma için ben maç sonucu alacağım. Taraf bahisine gideceğim. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, Haugesund geçen hafta 3-0 Kristiansund'u yendi. Kristiansund şu an hani ligin en az gol yiyen takımlarından bir tanesiydi o karşılaşmaya çıkana kadar. Fena olmayan işler başarıyorlardı. Hani şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Kristiansund'un toplamda 7 tane golü var, 8 tane de gol yemişliği vardı o maça çıkana kadar ama 3 tane en son karşılaşmaya da yani 5 tane gol yemişti şu ana kadar ve beni gerçekten şaşırttı Haugesund. Ben bu karşılaşmada kötü olan Brann'a karşı gerçekten kötü arkadaşlar. Baktığınızda 9 maçta 20 tane gol yiyen bir takımdan bahsediyoruz. Açıkçası maç sonucu 1'e yöneleceğim arkadaşlar. Maç sonucu 1 gerçekten mantıklı olarak duruyor. Haugesund bu karşılaşmada büyük ihtimal Brann'i yenecektir.
Bunun dışında birazcık daha böyle mantıklı bir tercih arayacaksanız arkadaşlar, yani ev sahibi 1.5 üste gerçekten mantıklı. Yani Bryne'a baktığınızda gerçekten kalesinde hiçbir gole mani olamıyorlar. Yani bildiğiniz poşet gibi bir takım açıkçası, geleni geçeni yiyor. Attıkları hani gol sayısı da az. Fazla gol atamıyorlar. Bu yüzden Haugesund, ya o Kristiansund'a 3 tane atan takım bence Bryne'a da atacaktır. Yani minimum 2 tane atacaktır diye düşünüyorum ben. 1.76 orandan bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. İki tercih de mantıklı. Ben bir sürpriz kuponunda açıkçası maç sonucu 1 alacağım. Bir normal ileri kuponunda 1.5 üste alacağım. Gerçekten mantıklı duruyor. Strømsgodset Sandefjord maçından bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle Bodo maçından sonra arkadaşlar ben açıkçası Strømsgodset'in pek toparlayabileceğini düşünmüyordum. Çünkü 7 tane yediler. Yani çok fazla gol yediler. Ben bu kadar gol yiyeceklerini düşünmüyordum. Ama hani deplasman çıktılar. Mjøndalen maçına çıktılar deplasmanda ve 1-1 berabere bitirebildiler o karşılaşmadan sonra. Gerçekten bu konuda tebrik ediyorum onları. Fena olmayan bir iş çıkarttılar. Sandefjord'a baktığımızda arkadaşlar onlar da gel gitli bir takım. Hani bazen çok fazla gol atabiliyorlar, bazen az gol yiyorlar. Hani KG yok, KG var falan böyle değişik karşılaşmalara çıkabiliyorlar. Ama genel olarak gol atabilen bir takım. Hani baktığınızda sadece ligin ilk maçına gol atamamışlar. Onun dışında her karşılaşmada gol atabilmişler arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada gol atacağını düşünüyorum açıkçası Sandefjord'un. Strømsgodset'in de ben gol atacağını düşünüyorum. Yani o Bodo maçında illa kendini affettirmeye çalışacaktır. Evet, bir tane beraberlik aldılar o maçtan sonra ama bu karşılaşmada da en azından bir galibiyet, bir beraberlik yine almaya çalışacaklardır. Bu yüzden arkadaşlar KG var en mantıklı tercih olarak duruyor. Bence KG varı deneyebilirsiniz bu karşılaşmada. Bu karşılaşmanın fazla bir analizini yapmayacağım. Arkadaşlar şu Quiding takımını yaklaşık ben bir 3-4 haftadır takip ediyorum ve hani fena olmayan karşılaşmalar çıkartıyorlar. Genel olarak böyle KG var ve 2.5 üste yöneliyor bu karşı şeyler takımlarda. Zaten hani bu tarz karşılaşmalarda böyle taraf bahis almaktır, ne bileyim alt almaktır falan saçma oluyor. Hani bu karşılaşmanın da açıkçası ben bir 2.5 üstü var olacağını düşünüyorum. 2.5 üste çıkacağını düşünüyorum. 2.5 üstün oranı arkadaşlar. Fena olmayan bir oranı vardı. Hemen şu şekilde göstereyim. 1.46 oran var bu maç için. İsteyenler değerlendirebilir. Ben baktığınızda tam sınırda olabilir. Yani büyük ihtimal böyle 2-1, 2-2 gibi biteceğini düşünüyorum ben. Yani bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Ama ben ana kombinimi alacak mıyım? Ben ana kombinimi almayacağım açıkçası bu karşılaşmayı. Eğer mantıklı bulan varsa ben analizini yaptım. Gerçekten mantıklı duruyor bana. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar son olarak Vålerenga maçından bahsedeceğim. Vålerenga'yı dediğim gibi son Bodo maçında izledim ve Bodo maçında yani bildiğiniz Barcelona böyle San Marino gibi oynadı yani.
Bayağı tek kale oynadı Bodo'ya karşı. Bu arada Barcelona olan taraf Vålerenga'ydı. Gerçekten iyi oynadı. Ben bu karşılaşmada da arkadaşlar Vålerenga'nın yine aslında iyi oynayacağını düşünüyorum. Ama Vålerenga arkadaşlar çok şey bir takım, yani stabil bir takım değil. Hani bir hafta böyle ne bileyim Barcelona kesiliyor. Ertesi hafta dediğim gibi böyle farklı farklı takımlar, yani kötü takım kesiliyor. Şimdi takım ismini de vermeyeyim, böyle kötü şey olmasın. Kötü maçlar çıkartabiliyor ama baktığınızda Vålerenga'ya genel olarak her zaman gol atabilen bir takım. Yani Odds BK maçında mesela izledim. Odds BK'nın savunması çok keskin bir savunması vardır. Bu yüzden ben Odds BK'yı açıkçası bahis almayı sevmiyorum ama hani Vålerenga o takıma attı. Baktığınızda Bodo'ya zaten tek kale oynadı. Hani Viking'e 4-1 yenilmesine rağmen gene attı. Atabiliyor. Ben bu karşılaşmada da yine atacağını düşünüyorum arkadaşlar Vålerenga'nın. Daha sonra Stabæk'ten bahsedeyim arkadaşlar. Stabæk'te en son Molde'ye yenildi. Daha sonra Tromsø 3-0 yenildi. Rosenborg'a 4-2 yenildi. Baktığınızda çok gollü karşılaşmalar var. Çok fazla gol yiyebiliyorlar. Hani ben Bodo maçındaki gibi çıkabilecek bir Vålerenga'nın açıkçası 5-0 bile kazanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden KG var yerine 2.5 üst çok mantıklı duruyor. Ben 2.5 üst şeklinde değerlendireceğim arkadaşlar. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Mantıklı olarak duruyor. Hangi karşılaşmaları alın diye soracak olursanız arkadaşlar ben Vålerenga 2.5 üstü alacağım. Ondan sonra Haugesund'un ev sahibi 1.5 üstünü alacağım. İkisini birbirine kombinleyip oynayacağım arkadaşlar. Siz de istiyorsanız bu şekilde oynayabilirsiniz. Yani bunun dışında şey de yapabilirsiniz. Stabæk maçına, işte Vålerenga maçına 2.5 üst ve Molde maçına, Molde Bodo maçına KG var şeklinde. Bu da çok mantıklı bir şey olarak, kombine olarak duruyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar da. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yorum yaparsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinize iyi bakın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol kazançlar diliyorum.